on sekiz milyonu aşkın öğrenci için yarın tatil zili çalacak. Bazı öğrencilerin karnelerinde kırık notlar olacak. Peki bu durumda ebeveynin tepkisi nasıl olmalı? İşte uzmanlardan karne uyarıları.
Öncelikle zor bir yıl geçti. Bütün çocuklar için artık dinlenme zamanı geldi.
Bir öğretim yılı daha geride kaldı. altı Eylül'de başlayan dönem sona eriyor.
Takdir mi geliyor, teşekkür mü?
Bilmiyorum ama takdir gelse iyi olur. Çünkü annemi gururlandırmak istiyorum.
on sekiz milyonu aşkın öğrenci yarın karne heyecanı yaşayacak. Sadece öğrenciler değil, aileler de karne heyecanı yaşıyor. Peki notlara bakıldığında ailelerin tutumu nasıl olmalı?
Karnesinde düşük not olan çocukları herhangi bir tatilden ya da eğlenceden lütfen mahrum bırakmasınlar, ceza vermesinler çocuklarına. Ama karnende şu dersin zayıf geldi, o yüzden seni bu sene köye götürmüyorum, seni bu sene tatile götürmüyorum gibi büyük cezalar vermesinler lütfen.
Karnen kötü gelseydi, ailen de sana kötü davransaydı nasıl hissederdin kendini?
Kötü hissederdim.
Aileler her zaman evlatların yanında olmalı. O karne her zaman düzelebilir tabii ki de durumuna göre.
Uzmanlara göre düşük notlar için tüm sorumluluk öğrenciye yüklenmemeli.
Çok boyutlu değerlendirmek lazım. Düşük not olan bir çocukta bir anne baba şunu düşünmeli. Ben bu sene boyunca çocuğuma ne kadar destek oldum? Çocuğumun ödevlerine yardımcı oldum mu? Eksiklerini fark ettim mi? Ona destek oldum mu? Eğer olmadıysam o zaman ben bununla ilgili de bir düzenleme yapmak durumundayım.
Öncelikle azarlamaktan kaçınsınlar. Çünkü moral motivasyon çok önemli bu dönemde. E, morallerini yüksek tutarlarsa inşallah onlar da yüksek notlar alırlar.
Ailen mutlu mu?
Mutlu, bayağı mutlu. İkinci, e, yani ikinci dönem iyi geçti. Birinci dönemde seksen üç ortalamayla iki puanla takdiri kaçırdım. Onlar üzülmüştü ama ben bu sene toparladım.
Karne hediyesine gelince pahalı hediyeler almak yanlış bir yöntem.
Karne hediyesi alınmasını çok önermiyoruz. Çünkü zaten çocuğun bütün yıl boyunca çalışıp ödevlerini yapması, yazılılarına çalışması onun sorumluluğuydu. İşte karnen iyi gelirse sana bisiklet alacağım, teşekkür alırsan sana tablet alacağım gibi böyle bir şey yapmayalım.
Öğrenciler için en iyi hediye yaz aylarında bolca dinlenip eğlenmek. Tatil planları şimdiden yapılmaya başladı.
Bir yıl boyunca çok çalıştım. Artık dinlenme vakti nasipse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.